Kamerunlu golcüyle alakalı birçok spekülasyon yapıldı. Mevzu bahis spekülasyonlar şu. Sivasspor maçı öncesinde de Aboubakar'ın eğer 2 maç 45 dakika ve üzeri oynarsa sözleşmesinin opsiyon maddesinin devreye gireceği ve önümüzdeki sezonda Beşiktaş forması giyeceği. Ancak Aboubakar'ın orada yazan rakamdan daha fazla bir rakam istediği ve bu yüzden de Sivasspor maçı olmak üzere öncesinde sizlerle görüştüğü ve yeni bir kontrat istediği yönünde. Hatta sakatlanmadan önceki pozisyonlarda da, daha doğrusu Sivas maçı öncesinde de oynamaya çok sıcak bakmadığı yönünde. Bu tarz çok spekülasyon yapıldı. Böyle bir durum söz konusu mu? Vincent Aboubakar'la yeni bir kontrat ya da opsiyonla alakalı son durum nedir? Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Beklediğim bir soruydu. Zaten beni rahatsız eden konu da buydu ama futbolcumun yıpranmaması açısından açıklama yapmak istemedim ama madem soru sorduğunu söyleyeyim. Bir, Aboubakar son derece naif, kafasında art niyet olmayan futbolcularımızdan bir tanesi. Aboubakar'ın kontratını ben yaptım ve Beşiktaş camiasının bana ne kadar güvendiğini, bazı konularda nasıl hassas olduğumu çok iyi bildiğini biliyorum. Aboubakar bizim futbolcumuzdur. Önümüzdeki sene de bizle beraber futbol oynamaya devam edecektir. Opsiyon varsa kontrattaki opsiyon hakkı Beşiktaş'a aittir. Beşiktaş'ta Aboubakar'dan bu sene opsiyon varsa kontrattaki opsiyon hakkı Beşiktaş'a aittir. Beşiktaş'ta Aboubakar'dan bu sene alabileceğinden fazlasını almıştır. Eğer Aboubakar'ın yenmiş bir hakkı olduğunu gördüğümüz anda bunları telafi edebilecek bir başkanım. Bunları değerlendirebilecek adalet ve vicdan duygusu hareket eden biriyim. Ama Aboubakar'ın bu sene bize katkısının çok olduğunu ve bize hakkı olduğunu buradan söyleyebilirim. Ve nokta koyuyorum. Aboubakar seneye Beşiktaş istediği takdirde Beşiktaş'ta top oynamaya devam edecektir. Aboubakar seneye Beşiktaş isterse opsiyon Beşiktaş'ın elinde, Beşiktaş'ta seneye top oynamaya devam edecektir. Bunu da buradan belirtmiş olalım.